Gel Burak gel. Otur. Kerime Hanım, işte oğlumun yüzü. Sor ne soracaksan.
Kızım. Kızım neden öldü? Sen ona bir şey yaptın mı?
Hayır. Ben o gece kızınızla hiç görüşmedim.
Ama siz birlikte geziyordunuz. Otele tek başına niye gitsin ki? Niçin?
Bilmiyorum teyze. Aramızda sandığınız gibi bir ilişki yoktu. Yani Ece benden başka erkeklerle de görüşürdü.
Ne demek istiyorsun sen?
Yanlış anlamayın ama Ece biraz başına buyruk bir kızdı. Yani demek istediğim tek bir erkeğe bağlı kalamazdı.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu sen ha? Ölmüş yavrumun arkasından neler söylüyorsun? Utanmıyor musun ha?
Bak. Siz sordunuz, ben de söylüyorum. Ece arkadaşım da evet. Ama aramızda duygusal bir ilişki yoktu.
Yalan söylüyorsun. Kızım söylemişti bana, ona evlenme teklif etmişsin.
Yeter be! Kızını bu kadar düşünüyorsan dizinin dibinde ayırmayacaktı o zaman teyze. Su testisi su yolunda kırılır.
Allah belanı versin. Ne yaptın kızıma? Ne yaptın?
Sus lan.
Yeter!
Gel.
Teyzeciğim tamam ağlamayın siz de.
Bırak, sakın dokunmayın bana. Bu mu Topçuoğlu'nun adaleti ha? Yeter, bu kadar mı? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsunuz. Bu işin peşini sonuna kadar bırakmayacağım. Avukatsa avukat, mahkeme ise mahkeme. Ölmüş yavrumun canının hesabını vereceksiniz. Allah hepinizin belasını versin.